Merhaba arkadaşlar.
Almasın diye, güveç yapmasın diye bu uygulamayı gördük.
Lamba açık gene değil. Her videoda oluyor.
Hemen orada soğutuyor.
Durduruyorum.
Burası
Devam ediyoruz arkadaşlar. Lambayı açtım geldim.
kabarık bir şekilde çalışıyor.
Ne zaman hangi oyunlar gelecek onu söyleyeceğim.
Ha, bu arada İskarpin'le gelen arkadaşlarımız da çeksinler onları da.
İlk önce Flash oyununa başlayacağız biliyorsunuz. Şimdi bugün ne?
Hazırlıksız olan arkadaşlarımız da çek.
Perşembe mi? Evet.
50 santim kara iskarpinle gelmişler arkadaşlarımız.
Hey lan, bugün maç var. Neyse.
İyi herhalde.
Onu da başka bir videoda yaparım. Arkadaşlar nasıl desem, pazartesi video gelecek. Salı gelmeyecek. Çarşamba gelecek. Çarşamba gelecek. Perşembe gelecek. Cuma da gelecek. Cumartesi gelmeyecek. Yok, cumartesi de gelecek. Pazar gelmeyecek.
Evet değerli arkadaşlar, çiğ köftenin son aşamasına geldik.
Tamam. Ama ben bunları bir kağıda yazayım, bekleyin.
Kıvam tutturuldu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yazayım. Pazartesi var. Bir dakika yazayım.
Hop hop.
Şöyle de video.
Programımız burada sona ermiştir.
Salı var mıydı?
Hepinize teşekkür ediyorum.
Yok.
Misafirlerimize de, gelen arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Salı yok.
Görüşmek üzere inşallah.
Çarş var.
Herkese saygılar, sevgiler, sevgilerimle hoşça kalın, dostça kalın, yabanda kalın.
Perş var. Cum var.
Avrupa'nın en kuzeyinde muhteşem bir kış masalı.
Cumartesi Cemeretese var.
Lapland turuna hazır olun. Kuzeyin masalsı canlıları, ren geyikleri ve huskylerin çektikleri kızaklarla bembeyaz ormanlarda unutulmaz anlar yaşayacak ve kar motorlarıyla ışık avına çıkacağız.
Pazar yok. İki kere yok. Dört kere de var.
Gece yarısı gökyüzünde büyülü danslarıyla bu dünyada değilmişsiniz izlenimi veren kuzey ışıkları maceramızı eşsiz kılacak.
İki yok. İki kere salı günü ve pazar günü yok. Cumartesi de olmasın arkadaşlar. Çünkü
Buz kıran devasa gemilerle açılan havuzlarda özel giysilerimizle buz denizinde yüzmenin keyfini çıkaracak ve buz otelde buzdan masalı sandalyelerde sıcacık içecekler içeceğiz.
cumartesi benim işim var her zaman ya. Her zaman işim var. Yok olsun. Kırıldı ucu ya.
Kuzeyin görkemli ev sahibi kutup ayılarıyla tanışmak heyecan verici olacak.
İki tane yok. Yok, üç tane pardon. Salı yok.
Bu masalın kahramanı olmak için bize ulaşın.
Cumartesi yok, pazar yok. Cuma var, perşembe var.
Yaban Tur 444 13 12 yabantur.com.
Çarşamba var, pazartesi var. Salı niye yok derseniz arkadaşlar.
Yüksek ses, kesintisiz eğlence.
Salı günleri şeye gidiyorum. Menarım var.
Doğal yememe özelliği.
Niye artık pardon ya. Ne menar olan menar nereden çıktı?
Eğlenceniz hüzne dönüşmesin. Sesi hissedin.
Arkadaşım menara gidiyor, ağzıma yapışmış.
Abi çok acıktım ya.
Nereden aklıma geldiyse artık.
Acaba buralarda yemek yaşıyor mudur? Bilmem.
Etüte gidiyorum salı günleri. Sadece salı günleri.
Yenir mi bu?
Valla salı günleri etüte gittiğim zaman sabah 8'de gidiyorum, akşam 5'te geliyorum böyle yani. Ama güzel bir etüt yani. Teneffüsleri var. Aynı okul gibi. Teneffüste futbol oynayabiliyorsun. Ondan sonra neyse buradan reklam yapayım. Kurdum reklamı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
52 yıllık dünya kalitesi Nasta atış plakları artık Türkiye'de üretilmektedir.
Yazdım. Hepsi flash oyun yani. Ama gelecek. PlayStation oyunları çok gelecek. Hemen şuradan bu kağıdı şunun altına şöyle koysam kalır bu burada, değil mi?
Dikkat! Siz her öğünde farklı, köpeğiniz de aynı mamayı yer. İyi bir mama, köpeğinizin ihtiyacı olan tüm besinleri içermelidir.
Kalır. Dur lan.
Yaban köpek maması tek başına yeter.
Şurada şurada. Heh.
Yavru, yetişkin, performans.
Ne kokuyor böyle ya. Güzel bir şey ama.
Kargonuzu biz ödüyoruz.
Neyse. İyi günler arkadaşlar.
444 13 13 arayın, kapınıza gelsin.
Abone olmayı unutmayın. Haftalığı da gördük. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.